Bir sene önceydi. on dokuz yaşındaki genç elektrikli bisikletini şarja takıp uyudu. Batarya patladı, ev alev topuna döndü. Yoğun kimyasal dumana maruz kalan Mehmet Gökay Odabaş kurtarılamadı. Ailenin başlattığı hukuk savaşında dava dosyasına bilirkişi raporu eklendi. Bisiklet firması yüzde seksen kusurlu çıktı efendim. Gözü yaşlı aile sorumluların hak ettikleri cezayı almasını istiyor.
Üniversiteye hazırlanıyordu. Ne umutlarımız, ne hayallerimiz vardı. Bizim o gece yaşadığımız felaketi bir başkaları yaşamasın.
Elektrikli bisiklet hayatlarını kararttı. on dokuz yaşındaki yavruları canından oldu. Firma yüksek oranda kusurlu bulundu.
Bunlar e, pimi çekilmiş bomba. Patladığı zaman evde yapabilecekleri hiçbir şey yok.
Bir sene önceydi. on dokuz yaşındaki Mehmet Gökay Odabaş, Sarıyer'deki evinde elektrikli bisikletinin bataryasını şarja takıp uyudu. Batarya bomba gibi patladı.
beş dakika içinde ev alev aldı komple. Sanki füze atılmış gibi. Oğlumuz odasında mahsur kaldı. Kimyasal bir madde varmış akünün içindeki jellerde. E, ondan dolayı e, beyni oksijen alamadı.
Hastaneye kaldırılan genç bir haftalık yaşam savaşını kaybetti. Aile hukuk savaşı başlattı.
Yatak odamızda balkon olmasaydı biz de ölecektik. Zincir marketlerde peynir ekmek gibi satılıyor. Ne durumdasınız diye hiçbir şey sormadılar. İlaçlar kullanıyoruz. Her gün mezara gelip gidiyoruz.
İhmal sonucu oluşmuş bir felakettir bizim gözümüzde.
Dava dosyasına elektrik elektronik mühendisi, inşaat mühendisi ve makine mühendisinden oluşan bilirkişi raporu da eklendi. Mehmet Gökay Odabaş'ın elektrikli bisikleti uzun süre şarjda bıraktığı için yüzde yirmi, batarya koruma sisteminin devreye girmemesi, sıcaklık sensörünün bulunmaması veya devreye girmemesi sebebiyle firma yüzde seksen kusurlu bulundu.
Firmanın kendi almış olduğu bir bilirkişi raporu mevcut dosyada. Patlamanın bisikletin bataryasındaki e, aksanındaki teknik arızadan kaynaklandığı rapor edilmiştir.
Ailenin tek isteği ise sorumluların hak ettikleri cezayı almaları.
Bu firmanın ürünleri halen daha satışta. Bizim en büyük amacımız bir an önce bu ürünlerin toplatılması.
Hataları neyse onu telafi etmelerini, onu onarmalarını, gidermelerini, yani bir şekilde ce- cezalarını çeksinler ve bu başkalarının başına gelmesini istiyorum ben.